Eğer bir şey hayır diyeceksek, burada mühim bir mesele var.
Evet.
İmanla küfür arasında bir nokta. Bu ifadeleri kullanan kişi bu ayetleri inkar ediyor.
Hmm.
Allah Meryem temizdir diyor ama bu iftira ediyor.
Anladım.
Hem öyle bir iftira ki dolayısıyla burada hem Hazreti Meryem aleyhisselamın iffeti çiğneniyor, hem Kur'an'ın ayetleri inkar ediliyor.
Kabul edilemez hocam. Kesinlikle.
Nerede yapılıyor?
Müslümanlara
İlahiyat Fakültesinde.
acı olan o.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Mümkün değil hocam.
Ama Ankara İlahiyat'ta hmm. kalktı bir tanesi inkar etti. Hızır Aleyhisselam'la alakalı çık, ayetleri çıkarın dedi Kur'an-ı Kerim'den.
Hmm.
Kim ne yaptı?
Yani hatta
Peki öteki Kur'an'a meydan okudu. Beriki sahabeye sövüyor. Beni vazifeden ihraç ettiren kimdir?
kimdir?
Kemalist medya değildir.
Hmm.
Konuşmalarımı kesip bunlara gönderen bu anlayıştır. Hmm. İlim meydanında bizimle hesaplaşamayanlar, bunların bir kuruş ilmi yoktur. Söylüyorum bunlara. Gelsinler. Kur'an'a itiraz edenler çıksın gelsin. Hepsi bir yerde olsunlar. Hiçbir ilmi kıymeti yoktur bunların. Bütün söyledikleri oryantalistlere aittir. Onlardan alıyorlar, bu milletin çocuklarına getiriyorlar, sövüyorlar. Ama kim onların masallarını çöpe atacaksa onlar buraya gelemez, gelemez diyorlar. Sövüyorlar kendilerince ama elhamdülillah bu millet büyük millettir. Bülent Bey kardeşim, o Kur'an-ı Hakim'in ayetleri uydurmadır diyen şahıs meydan okuyordu.
Eyvallah.
Etkili yetkili yerlere çağrılıyor, ona ders veriyor, buna ders veriyordu. En yüksek makamlara çağrılıyor. Ne zaman ki bu millete, ey millet, bu adam Kur'an-ı Hakim'i anlatmaya memur, bundan dolayı senin verginle ücret alan bu adam bir iki kitabına sövüyor deyince millet ayağa kalktı, istifa etti.
Hmm.
Yani millet istifa ettirecek. Onun için ey milletim, Kur'an'a sahip çık, Peygamber Aleyhisselam'ın yoluna sahip çık.
Eyvallah.
Yani bizim, biz biliyoruz bunların arkaları güçlüdür, kuvvetlidir. Belki yeni operasyonlar düşünüyorlar. Hmm. Ama bu kardeşin ders halkasındaki öğrencileri iki şey söylerim. Bir, iffet mevzusu. İki, para meselesi. Bu ikisinde sağlam ol, bütün dünya üzerine gelsin.
Hmm.
Allah seni ayağa kaldıracaktır. Azze ve Celle. Elhamdülillah. Kim üzerimize gelirse gelsin. Ha bu Kur'an'a canım feda olsun. Hazreti Kur'an'a. Kimseden bir şey beklediğimiz yok.
Canımız Allah Teala ne kadar takdir ettiyse o kadar yaşayacağız. Ama gözümüz önünde Kur'an'a sövülürken sessiz kalmadık, kalmayacağız Allah'ın izniyle.
Eyvallah.
Bu millet de <clears throat> Kur'an'a bu operasyon yapılırken sessiz kalmayacak. Şu noktayı da unutmamak lazım. İsa Aleyhisselam diri. وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا بَلْ رَفَعَهُ اللّٰهُ اِلَيْهِ. Yüzden fazla hadis-i şerif onu ineceğini söylüyor.
Bunu da inkar eden çok ilahiyatçı var da. <laughs> Yani siz deyince aklıma geliyor.
Ya ilmi bir kıymeti yoktur bunlar.
Evet. Yani bu bağlamda
Söylüyorum burada. İlmi bir kıymeti yok. Bak yani kapitalizmadaki hibeyle fıkhın hibesini birbirine karıştırılıyorsa işte ilmi seviyemizi siz anlayın.
an- anladım.
Buradan takdir edin gelmiş olduğumuz noktayı. Var mı bugün bir Ebu Suud'umuz? Var mı Kemal Paşazademiz? Bu sistem çıkarmıyor. Şu kadar zamandır bu müfredata müdahale edelim diye istirham ediyoruz. Diyanet, Diyanet'te görev yaparken yetkililer toplantılar olurdu. Eğitim merkezi müdürüydüm ben. İmam hoca kardeşlerim orada okurdu. Ya yapmayalım. Bu kardeşlerimize üç yıllık bir program verelim. İmamlar gelsin burada üç yıl okusunlar. Ondan sonra imam olsun. Kendi hutbesini kendi hazırlasın. Ama ilim kardeşime özgürlük verecek. Özgürlük cesaret verecek. O zaman dayatmalar, dikteler. Onlara baş eğmeyecek. Diyecek ki ben hali görüyorum. Kur'an ne buyuruyorsa ona göre ben bir reçete yazarım bu millete.